Dediğimiz şeyin özünde ne yatıyor hiç düşündün mü? Elimizdeki eğitim notları tam da bu soruyu kurcalıyor aslında. Gel birlikte bakalım bu notlara. Yani dünyadaki tüm canlıların paylaştığı o ortak noktalar nelermiş keşfedelim. Amacımız hani biyolojinin bu temel taşlarını senin için daha net, daha akılda kalıcı hale getirmek.
Kesinlikle. Bu notlar bize şunu gösteriyor, ister küçücük bir bakteri olsun, isterse dev bir ağaç. Hepsinin uyması gereken bir tür canlılık kural kitabı var gibi. Ama işin ilginç yanı, her canlı bu kuralları kendi özgün tarzıyla, kendi biçimiyle yorumluyor. İşte bu çeşitliliğin temelini anlamak için bu ortak özelliklere bakmak şart. Tabii notlarda da geçiyor. Virüsler bu denklemde biraz ayrı bir yerdeler. Ona sonda bir daha döneriz.
Tamamdır. O zaman en temelden, yani hücreden başlayalım. Notlarda her şeyin başı gibi gösterilmiş. Anladığım kadarıyla canlılığın en küçük yapı taşı ama hepsi aynı değil sanırım. Prokaryot ve ökaryot diye iki ana grup var. Bu ayrım neden bu kadar kritik?
Çok temel bir ayrım bu çünkü canlının hani karmaşıklık seviyesini belirliyor. Prokaryotlar notlarda da basitçe anlatıldığı gibi daha ilkel yapıda. Genetik materyalleri yani DNA'ları sitoplazmada serbest, belirgin bir çekirdekleri yok. Ribozom dışında da zarlı organelleri bulunmuyor. Bakteriler ve arkeler bu grupta. Hepsi tek hücreli bunların. Ökaryotlar ise çok daha organize, DNA'ları çekirdek içinde güzelce korunuyor ve mitokondri, endoplazmik retikülüm gibi işlevsel bölmeleri yani zarlı organelleri var. Protistler, mantarlar, bitkiler, hayvanlar. Bu alemler ökaryot.
Anladım. Bunlar tek hücreli de olabiliyor o zaman, çok hücreli de.
Aynen öyle. Amip gibi tek hücreliler de var, bizim gibi çok hücreliler de. Ama yapıları farklı olsa bile, bak bu önemli, tüm hücre tiplerinde DNA, RNA, ribozom, hücre zarı ve sitoplazma mutlaka var. Bu evrensel bir kural gibi düşünebilirsin.
Anladım. Peki bu hücreler nasıl hayatta kalıyor? Sonuçta enerji ve besin lazım. Notlarda ototrof, heterotrof gibi terimler geçiyor. Bu beslenme işini nasıl hallediyor canlılar? Farklı yollar mı var?
Evet, üç ana strateji var diyebiliriz. Ototroflar, yani üreticiler, kendi besinini kendi üretiyor bunlar. Notlardaki gibi bitkiler mesela fotosentezle güneş ışığını kullanıyor. Bazı bakteri ve arkeler de kemosentez yapıyor. Kimyasal enerjiyle besin üretiyorlar. Heterotroflar, yani tüketiciler ise bizim gibi hayvanlar, mantarlar falan besinlerini dışarıdan hazır alıyorlar.
Bir de ilginç bir grup varmış. Hem üretici hem tüketici.
Evet. Notlardaki öglena mesela hem fotosentez yapıyor hem de dışarıdan besin alabiliyor.
Böcekçil bitkiler de öyle. Fotosentez yapar ama azot için böcek yakalar. Ama ne olursa olsun suyu ve mineralleri bütün canlılar dışarıdan almak zorunda.
Peki neden besleniyoruz? Yani temel amaç ne?
Temel amaç ATP üretmek. Enerji yani.
ATP, şu meşhur yaşamın enerji para birimi. Demek herkes bu para birimini kullanıyor ama kazanma yolları farklı, öyle mi? Notlarda oksijenli, oksijensiz solunum, fermantasyon gibi süreçler var.
Kesinlikle. ATP üretimi evrensel ama yöntemler farklılaşabiliyor. Oksijenli solunum en verimlisi tabii. Ama oksijensiz ortamda yaşayanlar ya oksijensiz solunum ya da fermantasyon yapıyor. Bu üretilen enerji de metabolizma dediğimiz o devasa kimyasal reaksiyonlar ağında kullanılıyor.
Metabolizma, yapım ve yıkım tepkimeleriydi sanırım.
Aynen. Notlarda da belirtildiği gibi yapım, anabolizma ve yıkım, katabolizma tepkimelerinin toplamı. Küçük moleküllerden büyük moleküller inşa etmek, mesela protein sentezi anabolizma. Büyükleri parçalamak, solunum gibi katabolizma. Hatta şöyle ilginç bir detay var. Gençken yapım tepkimeleri daha baskın, yaşlandıkça ise yıkım hızlanıyor. Vücudumuzdaki o sürekli değişim aslında bu dengenin bir sonucu.
Peki canlıların çevreleriyle ilişkisi nasıl? Sadece beslenme değil, bir de çevreye tepki verme, hareket etme gibi durumlar var. Notlarda hareketin farklı tiplerinden bahsedilmiş. Hepsi yer mi değiştiriyor?
Hayır. Hareket ortak ama şekli farklı. Hayvanlar gibi aktif olarak yer değiştirenler var, buna aktif hareket diyoruz. Bir de bitkilerin ışığa yönelmesi gibi hani durum değiştirmeye yönelik pasif hareketler var. O da hareket sayılıyor. Ayrıca tüm canlılar iç ve dış ortamdan gelen uyarılara yani etkilere tepki veriyor.
Bu tepki verme neden önemli?
Hayatta kalmak ve iç dengeyi yani homeostaziyi korumak için şart. Vücut sıcaklığını sabit tutmak, kan şekerini ayarlamak, boşaltımla atıkları atmak, bunların hepsi homeostazi örnekleri. Notlarda boşaltımın farklı canlılarda nasıl olduğuna dair örnekler de vardı sanırım. Tek hücrelilerde difüzyonla, bitkilerde terlemeyle falan.
Evet, hatırladım. Bir de adaptasyon kavramı var notlarda. Homeostaziden farklı olarak kalıtsal olduğu söyleniyor. Aradaki fark ne tam olarak?
Çok kritik bir fark o. Homeostazi, canlının yaşamı boyunca yaptığı anlık ayarlamalar. Terleyince serinlemek gibi, fizyolojik. Adaptasyon ise nesiller boyunca süren evrimsel süreçle kazanılan kalıcı ve kalıtsal özellikler. Notlardaki örnekler çok iyi. Kaktüsün diken yaprakları su kaybını önlüyor. Kutup ayısının beyaz kürkü kamuflaj sağlıyor. Bunlar yaşama ve üreme şansını artıran kalıcı uyumlar. Biri anlık, diğeri kalıcı yani.
Tamam, bu netleşti. Son olarak büyüme, gelişme ve üreme var. Bunlar da tüm canlılarda ortak mı?
Büyüme ile gelişme aynı şey mi peki?
Değil, notlarda bu ayrım net yapılmış. Büyüme, canlının boyutlarının yani hacim ve kütlesinin artması demek. Tek hücrelerde sitoplazma artışıyla oluyor bu. Çok hücrelerde ise genelde hücre bölünmesiyle hücre sayısı artıyor.
Gelişme?
Gelişme daha çok niteliksel bir değişim, yapıların olgunlaşması, işlev kazanması. Bir bebeğin emeklemesi sonra yürümesi gibi düşünebilirsin.
Anladım. Üreme de neslin devamı için dedik.
Evet, bireyin kendi yaşamı için şart değil ama türün devamlılığı için olmazsa olmaz. Eşeyli veya eşeysiz olabiliyor. Son olarak da organizasyon var. Yani vücuttaki yapıların belli bir iş bölümüyle uyum içinde çalışması. Tek hücrelerde organeller arasında bir iş bölümü var, çok hücrelerde ise hücreden organizmaya doğru giden bir hiyerarşi. Hücre, doku, organ, sistem ve en sonunda organizma.
Harika. Yani özetlersek elimizdeki notlara göre tüm canlılar en basitinden en karmaşığına hücresel yapıya sahip, besleniyorlar, enerji üretiyorlar, ATP, metabolizmaları var, hareket ediyorlar, uyarılara tepki veriyorlar, iç dengeyi, homeostaziyi koruyorlar, çevreye uyum sağlıyorlar, adaptasyon, büyüyorlar, gelişiyorlar, ürüyorlar ve belirli bir organizasyona sahipler. Yaşamın bunca çeşitliliğine rağmen temelinde yatan ortak bir plan var gibi.
Kesinlikle öyle ve kapanışta sana şunu düşündürmek isterim. Notların da sonunda belirttiği gibi virüsler bu özelliklerin çoğunu göstermiyor. Hücreleri yok, kendi metabolizmaları yok, kendi başlarına üreyemiyorlar.